Helalleşmek şöyle bir şey. Onlarla belki de barışıp sizi bu seviyeye taşıdığı için, bu arayışlara sevk ettiği için teşekkür edip göndermek. Yoksa hani al eline tesbihi, helal ediyorum, helal ediyorum, helal ediyorum diye bir şey değil bu. İçsel bir şey. Derinden hissetmeniz gereken içsel bir şey. Çünkü şeytan veya nefs nereden vurur insanı? Savaştığı yerden. İçeride anne babayla üstü örtülü, adı konmamış bir savaş varsa ne yapar? Oradan saldırır. Sizi öfkelendirir, sizi kinlendirir. Siz bir bakarsınız ki anneniz nasıl bir başkasını eleştiriyorsa siz de anneniz gibi eleştiriyorsunuz. Ya da babanız nasıl öfkeleniyorsa siz de aynı babanız gibi öfkeleniyorsunuz. Bunun da bir dolu psikolojik uzantısı var. Hani böyle işte ona göre bir eş bulmak kadınlar için veya erkekler için genelde benzerlerini çekerler. İçeridekini düzeltemedikleri için düzeltmek için benzerini çeker hayatına. Çeker ki düzelteyim, barışayım. Aslında yine bilinç dışı bir yüzleşme yaşatmaya çalışıyor kendisi. Çünkü gönderdiği enerji, frekans ne yapıyor? Düşük seviyede çekiyor onu. Buraya doğru çekiyor. Babamla diyor sorunu çözemem. Babama benzeyeni bulayım. Onunla da evleneyim. Ben bu adamı düzeltirsem babamı da düzeltmiş olurum. Bu bilinç dışının bir kendi kendine kişiyi şifalandırmak için yaptığı bir tezgah. İyi de bir tezgah ama maalesef öyle olmuyor. Hani kurt yediği ayazı bilir. Maalesef öyle olmuyor. Sonra ondan sonra mutsuz evlilikler, hüzünlü işler, bilmem neler falan yani.